Bizans askerleri savaşıyor, kılıçlar havada uçuşuyor. Ah, o da ne? Bir kahraman. Bir filmden bahsetmiyorum. Bu bir gerçek. Ama filmlere de konu olmuş bir gerçek. Battal Gazi deyince aklınıza ne geliyor? Cüneyt Arkın der gibisiniz. Onun filmlerinde izlediğimiz Battal Gazi'nin hikayesi burada başlıyor. Battal Gazi ve Bizans kralının kızı Eleonora birbirlerine aşık olmuşlar. Burası Eleonora'nın yaşadığı saraymış. Battal Gazi hem aşkı hem de inancı uğruna savaşmış ve Bizans kalesini fethetmiş. Bizanslılarla savaşırken Battal Gazi yaralanmış. Eleonora onu mağaraya saklamış. Bu sırada Eleonora da Müslüman olmuş. Battal Gazi maalesef şehit düşmüş. Eleonora da o acıya dayanamayıp oracıkta vefat etmiş. Eleonora bu hayatta ona kavuşamamış. Ama mezarları yan yana. İkisini de rahmetle anıyoruz.